Merhabalar herkese, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın ve içeriğimizin konusu nedir? Aklınızdaki kişi sizi fiziksel ve karakteristik olarak nasıl görüyor, nasıl buluyor? Bu konuya dair her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Video öncesinde kart seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde tabii ki beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben İmparatoriçe kartımızla başlıyorum. Şöyle ilk desteği seçenlerle başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizi fiziksel ve karakteristik olarak nasıl değerlendiriyor arkadaşlar? Neyi beğeniyor, ne hoşuna gidiyor? Sizin dış kimliğiniz, duruşunuz, fiziki görüntünüz onda nasıl bir izlenim yaratıyor olabilir? Bu insan sizin karakterinizi nasıl görüyor? Bir kere çok zeki birisi olduğunuzu düşünüyor. Burada akılcılık, mantık kavramları çok yoğun bir biçimde geldi. Burada analitik düşünme, objektif düşünme, olaylar hakkında yaratıcı fikirlere sahip olma, kendini ifade ederken zorlanmama, iletişim becerileri yüksek, telaffuz yeteneğinde, yetisinde yükseklik kavramlarını çok hissediyorum. Dolayısıyla bu kişi sizin belki sosyal ifadelerinizin çok baskın, etkili olduğunu düşünüyor olabilir. Veya bir insana karşı telkinleriniz, nasihatlarınız çok orantılı, düzgün, aynı düzlemde ilerler şekliyle devam ediyor olabilir. Burada insanlar size danışabilir. Bir konuda destek alabilirler olarak düşünüyor. Hatta burada biraz soğukkanlı, mesafesini koruyabilen, çok samimiyete girmeyen birisi de olabilirsiniz gibi görünüyor. Şimdi karakteriniz mücadeleye çok açık. Savaşmayı seviyorsunuz ve emek vermekten de hoşlanan birisiniz. Yani kafanızda idealize ettiğiniz konuyla ilgili bütün yolları, bütün aşamaları yavaş da olsa, hızlı da olsa aşabilecek bir karaktere sahip olduğunuzu düşünüyor. Burada benim gördüğüm size yararı olmayan, size hizmet etmeyen, sizi bir yere taşımayan durumlardan kolay sıyrılabildiğinizi, kolay sınır çizebildiğinizi, prensiplerinize aykırı hareketlerde çok bulunmadığınızı düşünüyor. Yani kırmızı çizgileri yoğun birisi olabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, sizin için ilişkilerde Temel ihtiyaç neyse bunun olması dahilinde ilişkilerinizi sürdürüyor olabilirsiniz ya da arkadaşlık ilişkilerinizde belki de yalana, ihanete çok izin vermeyen bir karakterde olabilirsiniz. Yani insanlarla burada diyaloglarınız, aradaki bağlantınızı çok iyi koruyabildiğinizi düşünen bir kişiyi görüyorum. Karakter olarak burada rahatına düşkün, konforunu önemseyen, kendi himayesinde bir şeyleri gerçekleştiren birisi olarak görünüyorsunuz. Yani kimseden destek almamak, bireysel ve özgün hareketler, kendi şahsına münhasır takılma durumları daha çok baskın gibi gelmiş. Yani burada çevrenin etkisi, çevrenin desteğiyle değil, tırnaklarınızı kazıyarak, belki bir şeylerin zamanlı mücadelesini vermiş olmanızdan kaynaklı şu anki refahlık derecenizin yüksek olduğunu düşünüyor olabilir bu kişi. Şimdi biraz böyle eğlenmeyi de seven bir yanınız var arkadaşlar karakteristik olarak. Yani. Fakat bunu herkese göstermediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Yani burada eğlenilmesi gereken bir ortam varsa, örnek veriyorum, arkadaşlarınızla bir şey kutlayacaksınız. O zamanlarda da samimiyetinizi iyi yansıtabildiğinizi düşünüyor olabilir ya da farklı kültürlere ilgi duyuyor olabilirsiniz. Sürekli seyahat halinde olabilirsiniz. Burada yerinde saymayan, kendini geliştirmeye açık bir kişi olarak da görüyor sizi. Hatta burada yemek kültürüne, şarap kültürüne ekstra bir öneminiz olabilir. Yani böyle damak zevkiniz ön planda olabilir ve yemek yemekten, farklı kültürlerin, farklı şehirlerin yemeklerini tatmaktan memnun oluyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla karakteristik olarak daha çok bu yapısal özellikler çıktı. Şimdi devam ediyoruz. Kartlarımızı seçmeye devam edelim. Arkadaşlar burada duygularınızı çok iyi kontrol edebildiğinizi düşünen bir kişi var. Sizi çok soğuk, çok ketum, duyguları konusunda insanlara böyle zıt bir enerji oluşturan bir kişiden ziyade duygularınızı suistimal edilmemesi adına kendi çapınızda bir savunma mekanizmasında kaldığınızı düşünüyorum. Geçmişte yaptığınız iyiliklerin nankörlüğünü çok görmüş olabilirsiniz ya da çok vefasız insanlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Dolayısıyla şu anki gündemde daha çok kalbinizi korumak istediğinizi söylüyor. Belki kırılmaktan korkuyor olabilirsiniz. İnsanlara bir tık daha mesafeli yaklaşma, kendi dertlerini içine açmamakla ilgili bazı temellerden de bahsediyor olabilir bu kişi. Normalde sizin kafanıza koyduğunuz herhangi bir durum, olayla ilgili Çok net bir zihin çalıştırdığınızı düşünüyor olabilir. Yani tek bir seçenekle kalmıyor gibisiniz. Örnek veriyorum. Ben bu istediğim şeye tek bir yolla da ulaşabilirim. Ama istiyorum ki hemen ulaşayım, hemen olsun. O yüzden farklı yolları da denemeye açık birisi olarak görüyor sizi. Burada açık fikirli olmak, işte görüşlere çok kapalı olmamak gibi durumlar da söz konusu olabilir. Bir de dediğim gibi iletişim konusunda becerilerinizi yüksek hissediyor. Konuştuklarınızın etkisini, öznesini, yüklemini çok belirgin bir biçimde karşı tarafa aktarıyor olabilirsiniz gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Pekala. Fiziksel olarak nasıl görüyor? Karakter babında böyle çıktı arkadaşlar. Fiziksel olarak ben burada çok gülen birisi olmadığınızı düşünüyorum. Hatta böyle hafif bir tebessüm olabilir yüzünüzde. Ya da çok nadir gülümseyen, çok nadir dişlerini gösteren birisi olabilirsiniz. Burada saçlarınızın rengi koyu olabilir arkadaşlar. Burada hani siyah gibi daha kapalı renkler görüyorum açıkçası. Biraz esmer bir ten de hissettim. Kadınlar için söylemem gerekirse böyle biraz kavruk, solaryuma gitmiş gibi, çok açık tenli olmayan bir bayan da olabilirsiniz. Ama buğday demek gelmedi içimde. Daha çok esmere yakın bir ten hissettiğimi söyleyebilirim. Kıvırcık saçlarınız olabilir, dalgalı saçlarınız olabilir. Hani burada çok pres edilmiş bir saç modeli görmüyorum. Yani çok düz ya da çok fönlü bir biçimde görmüyorum saçlarınızı arkadaşlar. Bunu belirtebilirim. Fiziksel olarak sizde beğendiği noktalardan bir tanesi köprücük kemiklerinizi çok beğeniyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Yani boyun kısmınız, taktığınız kolyeler, kollarınız, işte omuzunuzun duruş biçimi. Bence bu insan sizin üst bölgenizden daha çok hoşlanan birisi gibi geliyor. Hatta böyle Madonna yaka, genellikle vücudunuzun üst bölgesinin daha çok açık olduğu kıyafetleri size yakıştırıyor olabilir. Gömlek, sweatshirt bu tarz şeyleri de size yakıştırıyor olabilir gördüğüm kadarıyla. Erkekler için şunu söyleyebilirim. Çok uzun boylu bir erkek olmayabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada açık tenli bir erkek olduğunuzu düşünüyorum. Yani teniniz çok kapalı olmayabilir. Buğday veya sarı alt tonlu birisi olabilirsiniz. Ben burada ellerinizin birazcık daha dikkat çektiğini görüyorum. Belki el sanatları ile ilgili bir mesleğiniz olabilir ya da ellerin çok yoğun çalıştığı bir meslek dalına sahip olabilirsiniz, mensup olabilirsiniz gibi görünüyor. Saat, bileklik, böyle tarz şeyler de takıyorsanız ekstra mesajlar söz konusu olabilir gördüğüm kadarıyla. Erkekler için burada çok yoğun bir sakal algılamıyorum. Ama şöyle olabilir arkadaşlar. Sakallarınızı zaman zaman bırakan, zaman zaman da kestiren, yani moduna göre takılan birisi de olma ihtimaliniz yüksek gibi görünüyor. Evet.
Birinci deste için yorumum bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Şimdi Asa Kraliçesi'ne geçiyorum arkadaşlar.
Evet.
Bakalım bu kişi sizi fiziksel ve karakteristik olarak nasıl değerlendiriyor arkadaşlar? Evet. Şimdi ilk olarak karakteristik yapıyla başlıyorum. Bu insan sizin karakterinizi nasıl buluyor arkadaşlar?
İnatçı.
İnatçı birisi olarak görüyor bu kişi arkadaşlar. Böyle kafasının dikine giden, kimseyi dinlemeyen, kimseden emir almayan, emir kiplerinden hoşlanmayan, böyle burnunun dikine giden birisi olabilirsiniz açıkçası. Burada kendi bildiğini okumakla ilgili çok ciddi bir temadan bahsediliyor. Yani sanki size birisinin akıl vermesinden hoşlanmıyor gibisiniz ya da kendi hayatınızda kendi istekleriniz doğrultusunda bir yönelim olabilir. Bundan bahsediyor. Sizin karakteristik yapınız bu insan için çok zorlayıcı olabilir açıkçası. Zor bir karakter yapısı var diyor. Yani böyle kimseyi dinlemez, kimseyle böyle ortaklaşa bir işin içine girmez, kolay kolay kendi fikirlerinden ödün vermez. Deyince düz kontak düşündüğünüzü düşünüyor olabilir. Yani farklı opsiyonlara açık olmama, kapalı bir zihin yapısı, algı konusunda kendi algılarında ilerleme durumu söz konusu olabilir. Karaktere derin bir şekilde inersem arkadaşlar şunu görüyorum. Biraz manipülatif birisi olduğunuzu düşünüyor. Yani kendi isteklerinizi karşı tarafa yaptırabilmek, kabul ettirebilmek, onaylatabilmek için böyle farklı metodlara giriş yaptığınızı ya da karşı tarafı ekart edebilmek için strateji yaptığınızı düşünüyor olabilir. Çünkü kılıç yedilisi direkt olarak bunu söyler bize. Yani karşı taraf sizin zihinsel olarak karşı tarafa oyun yapma, karşı tarafın aklıyla oynama gibi temaları çok yoğun bir biçimde yansıttığınızı düşünüyor olabilir ya da bu insana böyle bir taktikle gittiyseniz bundan da bahsediyor olabilir. Yani zamanında bu insanı kendi yönünüze çevirmek, işte baskı uygulamak gibi durumlar yaşandıysa sizin biraz baskıcı ve kendini çok belli etmeye çalışan birisi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Çok ön planda olmakla ilgili bir tema da hissediyorum. Yani böyle arka planda kalmak istemeyen bir yapı da görmüyorum açıkçası. Çok fevri olabilirsiniz, çok asabi birisi olabilirsiniz, kolay sinirlenebilen birisi olabilirsiniz gibi görünüyor.
Ailenize çok düşkün olabilirsiniz. Veya aile kurmak istediğinizi bilen birisi de olabilir. Yani aile kurmak, birlik, beraberlik temalarını da arzu eden, hayatında tezahür ettirmek isteyen birisi olabilirsiniz gibi görünüyor ama burada karakterinizden çok hoşlanan bir kişiyi görmüyorum arkadaşlar. Yani böyle çok aşırı olumlu şeylerden zaten bahsetmedim ama böyle biraz hafif bu insan sizi yontamamış ya da sizin üzerinizde bir baskı uygulayamamış gibi bir tema da algılıyorum. Devam edelim. Yani bu insan eğer maskülen bir enerji ise, yani karşı tarafta baskınsa bu konuda çok zıtlaşmış ve çatışmış olabilirsiniz. Şöyle bir tema var arkadaşlar. Stabil bir karakter yapınız var. Kolay kolay değişmiyorsunuz, dönüşmüyorsunuz. Kendinizden feragat etmiyorsunuz. Yani kendinizi değiştirme yönelimi içerisine çok girmediğinizi düşünüyor o kişi. Bunu söyleyebilirim. Hatta şöyle de olabilir. Zamanında bu insanla ilişki yürütmekte bile zorlanmış olabilirsiniz ya da ilişki başlama konusunda başarısız bir sonuç almış olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Yani bu kişi belki de şöyle düşünmüş olabilir. İlişkimiz olsaydı daha çok huzursuz olacaktım, daha çok güvensiz hissedecektim. Çünkü çok baskıcı bir karakter olarak görüyor size. Yani böyle kendini asla ezdirmek istemeyen, hakkını sonuna kadar savunan fakat hakkını savunurken de biraz böyle mübalağa yapan bir tarafınız da var açıkçası. Yani burada dişil enerji olsanız bile, yani bir kadın olsanız bile maskülen enerjiniz çok baskın, çok özgüvenlisiniz. Hep kendi iradenizle hareket etmek istiyorsunuz. Kimse size yön, yordam göstersin istemiyorsunuz. Bunun çok çok farkında. Hatta aile bireyleriyle aranızda böyle bir hafif e, sıkıntılı bir süreç de söz konusu olabilir. Yani aile bireylerinizi de çok dinleyen birisi olmayabilirsiniz ya da şunu da söyleyebilirim. Anne ve baba kavramları sizin için hayatınıza yön verecek kişiler, kişilikler olmayabilir. Hani burada çok bireysel ve çok liderlik vasfı yüksek birisi olarak görüyor size. Bir insana değer verdiğinizde verdiğinizi düşünüyor. Yani burada bir insana eğer değer vermek isterseniz çok sayıda insanla takılmayan, böyle kendini kısıtlamaya giden arkadaşlık konularında hele de. Yani kendi kafanıza uymayan birisiyle takılabileceğinizi düşünen birisi yok. Yani böyle bir uyumluluk, bir ılımlılık yok gibi. Ya da şunu hissediyor olabilir. Hep kendi istekleri olsun diye. Kendisinin kalibresindeki insanlarla takılmaya çalışıyor diyor da olabilir.
Burada çok enteresandı yani karakteriniz. Ilımlılık, uyumluluk, adaptasyonda sıkıntılı bir birey olduğunuzu düşünüyor bence. Veya geçmişte böyle bir tavrınızı gördüğü için bir insanla kolay ilişki kuramaz. Zihin oyunlarından kolay çıkamaz olarak da düşünüyor. Pekala, fiziksel olarak nelerden bahsedebiliriz? Şimdi kadınlar için burada kızıl saç, bakır saçlardan bahsedebiliriz. Eğer saçlarınız açık tonlardaysa bunu çok beğendiğini görüyorum. Güzel bir renk olarak değerlendiriyor olabilir. Yüzünüze canlılık kattığını, aydınlık bir görüntü verdiğini düşünüyor olabilir. Kadınlar için devam etmem gerekirse burada duruşunuz çok özgüvenli, çok asaletli, çok ihtişamlı bir görüntünüz var arkadaşlar. Aura olarak da, yani yaydığınız atmosfer açısından da böyle girdiğiniz ortamda dikkat çeken, pasif kalmayan, aktif bir kişilik ve karakteristik yapıda görüyordu zaten. Bir de bunun yanı sıra dış görüntünüze de bu yansıyor olabilir. Kadınlar için şunu söyleyebilirim. Kırmızı ve tonlarını size çok yakıştırıyor olabilir arkadaşlar. Öyle zaten ateş elementinin baskınlıkta olduğu renkler, yani turuncu gibi, işte kırmızı gibi, bordo gibi bu tonları size yakıştırdığını görüyorum. Biraz fevrilik de var. Ondan da bahsetmişimdir muhakkak. Şimdi arkadaşlar burada kadınlar için son olarak da şunu söyleyeceğim. Uzun boylu biriyseniz bunu da çok beğendiğini görüyorum. Şimdi erkekler için burada çok zayıf birisi olmayabilirsiniz. Kalıplı bir erkek görüyorum. Burada yemek yemeyi çok seven, belki aşçı olan veya yemekle arası iyi olan birisi olabilirsiniz. Kendi kendinize yetebilen birisi olduğunuzu düşünüyor. Bu insan sizin parasal konuda çok sıkıntılı birisi olduğunuzu düşünmüyor diyebilirim. Girdiğiniz ortamlar, işte çıktığınız ortamlar, arabanız, işte giyinişiniz, eviniz, konum olarak size bir prestij sağlıyor olabilir arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Fiziksel olarak etkilendiği kısım kalıplı olmanız. Belki spor yapıyorsunuz, kas çalışımı yapıyorsunuz. Bundan hoşlandığını görüyorum. Karşı söylediğiniz sözlerden etkilenme durumunu da gördüm arkadaşlar. Yani karşı tarafı etkileyebilen, mizah yeteneği kuvvetli birisi de olabilirsiniz açıkçası. Evet, ikinci deste için de yorumum bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.